Canımın yongası, sevdiğim. Bir kaç gün çaldık ilkbahardan. Geçtik yıllardır özlediğim Erguvan ışıklı kıyılardan. Aşkı sessizlik tanımlar. Gençken tersini düşünürdüm. Akşamla dönerken geriye dalgalar, yalnızlığı çırılçıplak gördüm. Durduktu önünde Ege Denizi'nin, gözleri mayıs bulanığı. Kuytuluğunda eski evlerin, dolaştıktı Ayvalığı. Eski Nisan her şey gibi, kalbimde rüzgar da eski. Çırpınıp duruyor havada, yitik anıların kelebeği.